Sevgili Ergunay Sarı kanalı izleyicileri, dostları. Bakınız bugün kameranın karşısındayım. Çünkü bir tane kameraman iniyor yaptık. Yani <laughs> kiraladık. O da birazdan kendini gülüyor şu anda. Kendini gösterir. Arkadaşlar hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz yavruları her gün çekmeye çalışıyorum, anlatmaya çalışıyorum. Ama ondan önce de ne dedik? İlaç kürü yapmamız lazım. Önce ne yaptık? Eşe atarken kürü yaptık. Recep Baba'nın üçlü setini her zaman söylüyorum size. Ne yaptık? Kürü yaptık, eşe attık, yumurtlattık, yavruları aldık. Ondan sonra ne yaptık? Şimdi dişileri ayırmaya başladım arkadaşlar. Ve yavrulara aşı vurup, çünkü şu kümese geçecekleri için oraya da temizleyeceğim. Bugün sağ olsun, bakın şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Bakınız arkadaşlar. Aşı tabancamı biliyorsunuz. Bu da sağ olsun Recep Baba'dan gelen aşı. Evet Recep Baba gel şöyle sen. Bak. Hoş geldin Recep Baba, buraya bak. Buraya bak.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sağ ol, Allah razı olsun.
Ne yapıyorsun, iyisin?
Çok şükür, çok şükür.
Gene Allah razı olsun senden. Önce Özcan Baba'nın setini getirdin. O bir de 3 tane adam bizim kanalımıza şey verdi. Ne o? Kadavıçı verdi, hediye verdi. Onları da göndereceksin. Allah razı olsun. Bir de Özcan Baba'nın seti burada. Bir de ne yaptık en önemlisi? Aşımız.
Aşı.
Şimdi bu aşıyı Recep Baba ben biliyorum. Paramix'e için biz zaten standart kullanıyoruz. Fakat bunun içinde olan maddeyi de söyle de ona göre bilelim.
Bu üçlü karışım diyorlar. Zaten başta bizim olan baş düşmanımız sallabaş.
Baş dönme.
Baş dönme var. İçinde ondan sonra circir. Circir böyle hani böyle korona gibi hastalıklar oluyor ya.
Virüse bağlı mı?
Bilinmeyen virüs. Evet. Hepsi zaten üçte virüs. Virüs olduğu var içinde.
Hı hı.
Bir de içinde Adona. Adona demek koli. Koli yani ishal, oluyor böyle su gibi bir şey diyor ya.
Tamam. Tamam, onu
Şu üçlü karışım hemen şöyle göstereyim bak. O yani bu.
Şimdi,
Bak şunun üçlü karışımı.
sen onları al gel bir.
Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar bakınız bu set gerçekten.
Şöyle. Şu üçlü yani Adona o.
Aha.
Bunun içinde.
O yüzden bu iğne fiyatını söyleme ama şeye göre diğerlerine göre daha pahalı.
Yasak yani.
Tabii. Çünkü sadece baş dönmesi için değil arkadaşlar, duyuyor musunuz? Recep Baba getirdi. Ben şimdi Recep Baba bunları biliyorsunuz. Bunlar efsane bir ilaçlar.
Evet.
Ben biliyorsun hiç kimsenin reklamını yapmıyorum ama kendim kullandığım şeyleri senin sayende.
Ben de kullandım.
Evet, Allah razı olsun. Bir de şunu getir Recep Baba. Sarıyı getir.
Bu da
arkadaşlar bu da yeni
bakteriler için, ishallar için, ishal de var bunun içinde.
İç hastalıklar için.
İç hastalıklar için, kurumalar için, her şey var içinde.
Arkadaşlar Tolisa'nın bu güzel bir marka ama ben bunu kullanmadım. Recep Baba dedi ki Ergünay'ım bunu bir dener misin dedi.
Benden dene, benden hediye. Senin kanalına hediye ha, sana değil.
Allah. Beyler bakınız.
<laughs> Kanalına bu da. Bunun üçü de sana değil. Sana hediyem değil ha. Kanalına hediye.
Tamam, Allah razı olsun.
Sana değil.
Bey, bak.
Dostlar, bu iç hastalıkları için diyor Recep Baba, işin içinden çıkamadın veya bakteriye, virüse bağlı ne varsa diyor.
İnternetten bakabilirler canım.
İnternetten
Tolisan Max 1, Max 2. Bu 2 2.
Ben kullanmadım ama Tolisan'ın markasını biliyorsun.
Çok güzel.
Evet. Şimdi ben ne işe yaradığını bilmiyorum arkadaşlar.
Çok güzel.
Ne, çünkü kullanmadığım bir şey de size asla tavsiye etmem ama Recep Baba getirdiyse denerim.
Aynen.
Bizim üçlü set gibi bakarız. Bu da işinize gelirse belki onu da gönderme imkanımız olur.
Aynen. Aynen.
Şimdi
Aşımıza geçelim mi diyor.
Evet.
Tabancan orada.
Tamam, şunu şöyle bir koyayım.
Evet. Hangi şu kümese mi gidiyor? Ben mi tutacağım kuşları?
Dur abi dur. Şöyle yapalım. Buradan. Recep Baba, ben önce yavru alıp geleyim, tamam mı?
Tamam.
Dur.
Ama güzel aşı arkadaşlar. İnanın tavsiye ederim. Aşı, aşı, aşı şart. Aşı şart. Arkadaşım kuşlarına vuracağız. Paha biçilmez kuşlar. Ondan sonra
Şöyle bir gösterebilir miyiz? İlk yavrularımız dostlar.
maşallah. Bir çift kaçırabiliriz buradan.
Bunları kaçır.
Yeme gelsin.
Oo. Arkadaşlar maşallah, sağlıklarına bakın. İlk yavrularımız ve Recep Baba.
Anne de baba da aşı olduğu için.
Evet.
Bak, bak. Şunu da söylemen gerek Ergunay.
Evet.
Bak, anne baba da aşı olduğu için yavruya sağlıklı da bakıyor. Bir de bu üçlü seti veriyorsun.
Aynen. Önce ben arkadaşlar anlatıyorum zaten.
Tamam.
Maşallah de.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bak. Recep Baba, öbür eline tutacaksın.
Öyle mi?
Evet. Ha.
Nasıl?
Evet, öyle tutacaksın. Oh. Gel gel sihir. Arkadaşlar görüyor musunuz Meslin?
Sağlıklı, çok sağlıklı.
Meslini. He? Bakınız bakınız. Bakınız. Gel.
Çok güzel.
Şimdi arkadaşlar ben defalarca vurdum bunu. Bunu 0,3 vuruyorsunuz. Havasını aldık. Bakınız kendi kuşlarıma vuruyorum. Hani sordunuz ya bana Ergunay abi ne vuruyorsun diye. Normalde benim bunu vurmam bunlara sadece korumadır. Ama özel veteriner gelecek. Bu hayvanları ben şimdi buraya alacağım ki 2 ay sonra da veteriner vurması lazım Recep Baba.
Niçin veteriner onu söyle.
Çünkü yarışamıyoruz.
Kontrol doktor kağıdı lazım.
Evet. Bu beni koruma için vuruyor.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bakınız. Kuşun bazı kardeşlerim böyle vuruyor. Beyne doğru. Olmaz.
Yanlış.
Yanlış. Bakınız bunu eti görüyorsunuz değil mi? Eti kaldırdınız. Bitti.
Çok şükür.
Al abi bunu da. Aynı şekilde tut. Arkadaşlar bak bir daha gösteriyorum. Boynu tuttunuz. Eğer böyle sola sağ ile çalışıyorsanız bakınız. Alıyorum. İki parmağımın arasında batırdım. Bitti.
Maşallah.
Tut Recep Baba. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Dur vallahi. Ben ötekileri de getireyim bir iki tane. Sonra
Bunlar da bu aşıda üçlü karışımda Ergunay.
Recep Baba.
Bunları aşısını vur, kuşu direkt uçurabiliyorsun ha. Bak sadece paramiksili demiyorum. Böyle üçlü karışımı diyorum Ergünay. Bak bir daha söylüyorum. Bu anne babaya da vursan uçurabilirsin.
Ben biliyorum.
Bunlardan korkma.
Biliyorum. Bakın arkadaşlar, yavrularımız ne şekil büyüyor.
Süper süper maşallah.
Nasıl Recep Baba? Demek ki bakım şart. Bu ilaçlar şart yani. Bak sen ver onu bana.
Şart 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 şart. Şunu al şöyle.
Arkadaşlar bakınız, bir daha anlatıyorum. Aşı vuru bana anlat diyorsunuz ya. Şimdi kuşu bu şekil tutup bakınız. Bunu böyle tuttuğunuz zaman derisi şöyle çıkar ortaya. Bakın beyler. İki parmağımın arasında, parmağıma batırmadan tabii. Batırıyorum ve salıyorum içine.
Maşallah. Şuna bak. Bak tüyleri sapsarı ne demek? Bu sarı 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 Bakım güzel Bakımı olduğu için arkadaşlar.
Donsfiyeri. Bakımı iyi. Böyle bak beyler, bir daha bakınız. Tuttum. Bakın hiçbir yere böyle vurmuyorum. Böyle vurmuyorum. Bak bu şekil beyler, bakınız. Tam altına hop bitti.
Bazılarına da şunu da anlatak da Ergün abi. Bazı arkadaşlar göğüse vuruyor.
Abi onu ben hayatta vurmadım, görmedim, vurmadım.
Ben doktordan duydum, Doktor Slice'dan da duydum, şeyden de katiyen vurmayın diyor.
Ben ben vurmuyorum.
Lütfen, lütfen.
Ben vurmuyorum. Recep Baba tut.
Şöyle.
Here, the best. Arkadaşlar maşallah de Recep Baba.
Çok temiz, çok temiz. Maşallah. Zaten düşmanın da olsa maşallah derim kardeş. Bu ne suçu var Ergün abi?
Allah razı olsun.
Yani affedersin seviyor demedik de yani sevmesek de bir insanı kuşuna tabii ki maşallah diyeceksin. Ha, Hüseyin'i kalırmayasın ha. Sevmesem taburaya gelmem.
Biliyorum. Recep Baba, Allah senden razı olsun.
Haberin olsun.
Artık sen benim hani biliyorsun yani. Herkes biliyor. Abim kardeşimsin. Arkadaşlar bakınız diğer çift. Ben şimdi videoyu burada şey yapabiliriz belki ama bakınız gene tutuyorum parmağımla hayvanı. Bakın deriyi tuttum. Deriyi tuttum. Şöyle kaldırıyorum beyler. Alttan çakıyorum. Hop. 0,3 ondan sonra Recep Baba.
Aynen 03 yani.
Arkadaşlar bakınız, adenekoli'de virüse bağlı şeyler de varmış içinde. Ben gene söylüyorum. Burada Cihan'a selam olsun. Virüs müdür, bakteri midir bilmem ama ben karşılığı neyse onu vurmaya çalışırım. Bakın. Bakın parmağımın arasına. So klar. Recep
Kolay var
Aman dikkat et.
Çok temiz bak bak. Çok sağlıklı maşallah. Evet çok sağlıklı arkadaşlar.
Buradan Özcan Baba, Sadık Baba selam olsun.
Dostlarımıza.
33 ve 34. Sen de bir selam söyle. Özcan Baba de. Babalara selam olsun. Sen de Recep Babasın ya.
<laughs> Hep babalara mı diye.
Ha, kanalda bizim babalar var. Sadık Baba. Feridun Baba.
Sadık. Hangisi?
İstanbul'da benim abim.
Ha. Şu bizim öbür Sadık değil. Bir tane daha var da YouTube'cu Sadık o değil.
Değil, değil.
mi?
O değil, değil.
Tamam.
Çek. Bu dışarı mı çıktı acaba? Yok de. Bakayım.
Yok iyi.
Dur abi, görmedik, yanlış olmasın. Çünkü eti bazen
Garantiye alak biraz.
garantiye alalım. Ama yana gitti o.
Öbür aşılı olsa vuramazsın ha bir daha. Sakat ediyor.
Aman aman, Allah korusun.
Ya biraz işte parasını iyisini vereceksin, iyisini alacaksın kardeş.
Bak bak. İyi. Bu kadar basit.
Teşekkür.
İstersen Recep Baba biz vuralım. O videoyu pauzaya koyalım.
Tamam.
Zaten gördü arkadaşlar.
Tamam.
Arkadaşlar görüşmek ümidiyle.
Allah'a emanet olun. Teşekkürler. Sağ olun.
Bile yapsa tekrardan selamun aleyküm beyler.
Al.
Recep Baba şimdi gitti. Arkadaşlar ben daha yemlemeyi falan yapamadım. Aşılarını vurduk. Birkaç tane, yani birkaç tane derken yavrularımızın hepsini arkadaşlar. Çıkanları tabii. Ama kuşlar tabii yem bekliyor sevgili dostlarım. Bakınız burada az kuş var şu anda. Çünkü arkadaşlar şöyle gidelim. Artık şöyle gidelim. Dişileri ayırmaya başladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim, bakınız hepsi yavrulara gitmek istiyor. Artık dişileri, kapıyı kapatalım. Bunların yemlemesini yapacağım beyler. Recep Baba daha yeni gitti sağ olsun arkadaşlar. Geldi ve aşılarını yaptık arkadaşlar. Ben şu et yavrulara bile vurdum yani hiç korkmadan. Ama tabii ki hayvanlar aç. Çünkü <laughs> aşı vuracağım derken bunları unutmayalım. Bakınız elimde gene yem var arkadaşlar. Bugünkü yemlemenin ismi de Trakya Posta'dan. Kalemimiz yanımızda yok mu? Arkada mı kalem? Bakalım. Şöyle bir alalım. Buraya koyalım arkadaşlar. Kalemimizi alalım. İlyas. Kardeşim İlyas. Trakya Posta'dan. Senin de eline, emeğine, kesene bereket kardeşim. Senin de Allah binini bin eylesin kardeşim. Bugünkü yemlemenin ismi de ne olacak arkadaşlar? İlyas Kılıç. Evet arkadaşlar. Biz şöyle bakınız, şimdi artık erkekler biraz daha fazla çalışacak. Çünkü yavrular neredeyse ayırma zamanındayız. O yüzden de arkadaşlar bakınız. Babaya şöyle annesiz bakınız. Yavrulara bakın arkadaşlar. Bakın hepsi aç. Ben onları yemleyeyim ama ben size göstermek için bakın. Evet İlyas kardeşim. Bugünkü yemleme senden. Allah dediğim gibi bakınız yavrulara beyler. Ben şimdi ne öğretiyorum? Bak mısırları aşağı attıracak. Öbür yavru da çıkacak şimdi inşallah. Bakın beyler bakın. Bakın yemle ilk temas. Böyle eğitim veriyorum. Tabii hepsine aynı şekilde yapacağım. Tabii önce onlar bir doyursun. Az bir şey attım. Az bir şey derken onları kusacaklar. Yeniden yemek ihtiyaç duyacak ya. Bakınız hayvan daha bilmiyor. Babaya saldıracak ama baba ona öğretmeye çalışıyor. Bakınız. Mısırlara bakın arkadaşlar. Hepsini döktüm. Bak yavruya bakın.
Evet dostlar. Ben aşıları vurdum. Şurada yalnız Mehmet. Şu yavrunun bir tanesi bilmiyorum ama tam istediğim gibi büyümüyor gibi sanki. Bakacağız duruma göre. Bakınız bu dişi de burada haytalık yapıyor. Çünkü onu açtım. Diğer dişileri arkadaşlar, oradaki dişi gitti. Buradaki beyaz boncuk gitti. 27 gitti. 62'yi aldık. Bu tabii eşi duruyor. Bunun eşini aldık 67'yi arkadaşlar. Bunlar da yavruları ufak. Kırmızımızın eşi 39'u aldık. Belçikalımızın eşini aldık arkadaşlar. Çünkü yavrular bu hale geldi. Maşallah subhanallah. Artık neredeyse altları doluyor. Beyler bakınız dolmuş bile. Aslında bir tarafa geçirme zamanı. Yavrulara bakın. Arkadaşlar baba nasıl öğretecek. Böyle böyle hepsine yapacağım dostlar. Ama önce bir bayağı aç kaldılar. Çünkü Recep Baba ile video çektik biraz. O yüzden sevgili dostlar biraz ne yaptık? Erteledik ama fark etmez. En azından aşıları vurduk. Durumlar böyle beyler. Sağ olsun Recep Baba gene bizi kırmadı, geldi. Hem de vurduğumuz aşıyı gördünüz. Bir de getirdiği ilacı deneyeceğiz. Ben onu hiç kullanmadım ama Ergunay dene, arkadaşlarına tavsiye et yani beğenirsen dedi. Bakalım arkadaşlar, zaman olursa belki yavruları onlarla kürle başlarız. Bilemeyiz ama üçlü setimiz geldi. Bu arada Özcan Baba üçlü setim burada. Hatta şöyle göstereyim bak. Orada masanın üstünde. Diğerlerini Türkiye'ye yollamaya çalışacak Recep Baba. Eğer hepinize selam söyledi. Arkadaşlar ben kullanmadığım, yapmadığım veya bakınız hepsini aşıyı vururken gösterdim. Yani bilmediğim bir şeyi size tavsiye edemem. Ama diğer kullandıklarımı da size tavsiye ediyorum. Ve kullanıyorsunuz, faydasını da görüyorsunuz bence. Bakın dostlar, mesela şöyle kaldıralım. Baba giderse oraya. Yavrulara artık bakın baba geldi bile arkadaşlar. Bakın. Öğretecektir hepsini, çünkü dişleri kaldırdım artık, baba bayağı biraz çalışması lazım. Tabii 3-5 günleri var, yavruları ayırırız. Bakın beyler, seyredin hep beraber. Ben böyle eğitiyorum beyler. Öteki de gelecektir. Bak, bakın arkadaşlar. Bunları 2-3 gün böyle yaptıktan sonra yemle tam... Aa bak yavruya bakın beyler. Yavruya bakın. Bakın maşallah subhanallah. Temaslarını sağladıktan sonra tabii ki baba yan destekli. Ondan sonra da arkadaşlar ne yapacağız? Yavruları yerine ayıracağız. En azından koruma amaçlı ne vurduk arkadaşlar? Dönbaş aşısı ve içinde Adana'ya karşı güçlü bir madde var dedi Recep Baba. Sirso diyorlar. Circo diyorlar arkadaşlar. Onu da vuracağız. Bakalım deneyelim. Ama diğerlerine göre pahalı bir aşı. Güzel bir aşı yani. Bakalım sevgili dostlar.
Yeter ki bunlar sağ salim oraya geçsin. Amacımız oydu. Çünkü biliyorsunuz geçen sene bir şeyler yaşadık. Ne yaşadık? Oraya geçirdiğimizde problemler çıktı dostlar. O yüzden ben işi sıkı tutmaya çalışıyorum. Şuradaki yavruyu pek beğenmiyorum ama bakalım durum ne gösterir. Hiç önemli değil. Ama yuvadayken yavru iyi büyümüyorsa bilin ki yarışta size bir şey yapmayacaktır. O yüzden bir eksik olsun ama diğerleri sağlam olsun. Şu anda hasta hasta değil. Dışkıları gayet güzel. Ama durgun duruyordu. Bakalım arkadaşlar, aşı vurduk. Belki tam ters <laughs> tepki yapabilir. Hiç sorun değil. Böyle aktif olmaları lazım arkadaşlar. Evet dostlar. Video size yetişir mi yetişmez mi bilmiyorum ama bugün güzel bir video oldu. Aşıları gösterdik. Nasıl yaptığımızı gösterdik. Allah razı olsun tekrardan Recep Baba'dan. Arkadaşlar bayağı uzun bir video olacak galiba. Bakın bakın maşallah subhanallah babalar çalışıyor. Dişiler artık öbür tarafta, onları da yemleyeceğim. Yavaş yavaş artık antrenman ve uçuş moduna gireceğiz. Tabii ki dostlar ne yapacağız? Üçlü setimiz de geldi gene. Recep Baba getirdi. Ne yapacağız? Yavrular ayırdıktan sonra aynı şekil devam edeceğiz. Ama şu ilacı da deneyebilirim. Belki yavrular üzerinde. Çünkü oluşan bakteri, mikroba karşı çok etkili diyor Recep Baba. Dene gör dedi. Biz de bakalım arkadaşlar, kullanırız. Memnun kalmazsak da veya kalırsak da ne yaparız arkadaşlar? Kullanmaya devam ederiz ve deneriz en azından. Üçlü set gibi güçlü olursa da herkese tavsiye ederiz ama şu anda tabii ben kendim kullanmadığım için hiçbir şey söyleyemem. İlk defa gördüm ama şöyle bir bakar mısınız? Tek başına erkek nasıl büyütüyor? Dişiler bir daha yumurtlayacak olursa arkadaşlar sıkıntı olur dedim size. O yüzden hemen ikinciler yumurtladılar. Ben de bakınız saksımıza ektim gene. Görüyorsunuz bir sürü yumurta var beyler. Çoğunu da attım zaten. Ama dişileri de bakınız. Dedenin dişisi de burada. Diğerleri burada benden yem bekliyor ve yavrulara gitmek istiyorlar. Öbür tarafta durumlar güzel arkadaşlar. Onların aşılarını da vurdum. Video uzun olacağı için size böyle bir ekleme yapacağım Recep Baba'yla. Bakınız nasıl alıştırıyorum beyler. Görüyor musunuz? Şimdi bunu video çekiyorum diye göstermiyorum. Buraya koyacağım beyler. Ondan sonra öbür tarafa koyacağım. Hepsine öğretmem lazım ki öğrensinler. Bakın, bakın. Mısır'a nasıl gidiyor beyler. Bakın hop hop maşallah subhanallah. Bakınız. Hepsinde tanışması lazım. Yiyorlar. Evet arkadaşlar, bugün İlyas Kılıç kardeşim Tekirdağ Posta'dan Allah birini bin etsin.
Ne dedik? Herkesi onur etmemiz lazım. Onlar bizi çünkü onur ediyorlar. Bugün de senin kesene bereket kardeşim. Evet arkadaşlar, ne diyordum ben? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle de videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyordu Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlar.